Merhaba gençler, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün kampımızın 9. günü Karekök yayınlarını çözerek devam ediyoruz. Şöyle bir değişiklik yaptım. Video çok uzun sürüyor diye çözümlerini önceden üzerine yazdım ve hızlı bir şekilde size mantığını anlatarak soruları çözeceğim. En azından yazmayla zaman kaybetmeyeceğiz ve daha hızlı olabileceğini düşünüyorum. Böyle bir şey geldi aklıma. Bu arada 8. günün videosunu yüklüyorum, yüklüyorum. Nedense bir türlü gözükmüyor. Umarım 9. video gözükür ve bir önceki video için de tekrardan bir bakacağım. Birkaç arkadaşa soracağım nasıl yapmam gerekiyor diye. Hadi başlayalım. Aşağıda bir DNA molekülüne ait belirli bir kısmı verilmiş. DNA molekülünün üzerinde bazı yapılar verilmiş diyor. Şimdi arkadaşlar burada DNA molekülünün bir kısmı var. DNA'lar zaten neydi arkadaşlar? Belirli bir kısmına biz ne diyoruz? Gen diyoruz. Bazen bu genler bize bir kan grubu olarak karşımıza gelebilir. Göz yapısı olabilir, saç tipi olabilir. Buna göre DNA molekülü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. DNA molekülünün üzerinde nükleotitler belirli bir kurala göre dizilmiştir. Bakın mesela nasıl olmuş? Sarının karşısına pembe, yani adeninle timin eşlenmiş. Sitozinle guanin eşlenmiş. Doğru. Gösterilen yapı bir geni temsil ediyor olabilir. Hemen ne demiştim? Bakın kan grubu geni dedik. Verilen DNA molekülünde her nükleotit çeşidinden eşit sayıda bulunmaktadır diyor. Hayır arkadaşlar, eşit sayıda bulunmak zorunda değil. Ama şöyle bir zorunluluk var. 200 tane adenin varsa 200 tane timin oluyor. 300 tane guanin varsa 300 tane sitozin oluyor. Ama mesela şu olamaz. 200 tane adenin olacak. Tamam mı? 200 tane timin olacak. 200 tane guanin olacak. 200 tane sitozin olacak diye bir şart yok. Bu da olabilir ama bu bir şart değildir. Molekül çift zincirli sarmal yapıdadır. Zaten DNA'mız çift zincirli sarmal bir yapıdaydı arkadaşlar. Çaprazlama sorusuna geliyoruz. MEB'in en sevdiği çaprazlama sorusudur. Kesinlikle belirlenemez demiş. Aşağıda verilen çaprazlama saf yeşil ve saf sarı bezelyeyi çaprazlamışız. Bu çaprazlama sonucunda arkadaşlar ne çıkıyor ortaya? Bizim için şurada melez karakterler ortaya çıkıyor. Ben bu melez karakterleri kendi içerisinde çaprazladığımda büyük A küçük A, büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A. Ama bak bunlar kendi içerisinde yer de değiştirebilir. Bak buradaki gibi de olabilir. Tamam mı? Buradaki gibi de olabilir. İlla büyük A'dan başlayacak diye, hani en başta homozigot baskın olacak diye bir şart yok. Bu sadece bir yazılım. Bezelyelerde meyve rengi aleli hangisinin baskın olduğu ve çekinik olduğu bilinir. En az sayıda çıkan nedir? En az oluşan çekiniktir. Birinci kuşaktaki meyve rengi bakımından genotipleri. Bak belirlemişim. Homozigot baskın, homozigot çekinik. İkinci kuşakta oluşabilecek bitkilerin sarı meyve olma olasılığı. İkinci kuşakta yeşil meyveli bitkilerden melez genotipe sahip olanlar demiş. Bak biz şimdi melez genotipe sahip olanları net bir şekilde belirleyemiyoruz. Bak 3 tane farklı düzen yazdım. Bak gördün mü? Bak böyle olabilir. Ya da böyle de olabilir. Bunu net bir şekilde belirleyemedik. Şimdi burada bir modern bulldog köpekleri, ben de çok severim bu tarz köpekleri. İnsanların yapmış olduğu yapay seçilim diyor. Yapay seçilim neydi? İstenilen özelliklerin çoğaltılması. Bu köpeklerde kısa burun nedeniyle nefes almakta ve sıcaklık kontrolü yapmakta güçlük, ileri derecede kanser vakaları, çok sayıda kalp sorunu, deri hastalıkları görülmektedir demiş. Sağlık yönünden bu kadar sorunla dünyaya gelen buldoglar hala hayatta olmaları insanların bu uygulamaya devam etmeleri nedenleri <laughs> aha, konuşamıyorum. Şimdi Hollanda'da bazı hayvan yetiştiricileri buldogların bu sorununa bir çözüm bulmaya çalışmış ve yapay seçilim yöntemine devam etmişler arkadaşlar. <coughs> Burada çiftleştirdikleri hayvanlarda işte ağzı daha uzun olana, burun yapısı daha belirgin olanları bir araya getirip daha böyle yaşama şansı fazla olan canlıları üretmişler. Biz bu sayede ne diyoruz? Yapay seçilim uygulamaları ile hayvanlar olumlu özellikler kazandırabileceği gibi olumsuz özellikler de kazandırılabiliyor. Ne oluyordu? En başta şu hayvancağız uzun burun yapısına sahip olmadığı için, kısa burun yapısı olduğu için nefes almakta zorlanıyor, kalp sorunu yaşıyor, deri hastalıkları yaşıyor. Ama şu siyah köpekçik gibi daha böyle burun yapısı belirginleşmiş, ondan sonra daha rahat nefes alabilen, kanser olma ihtimali daha düşük olan canlıları da üretebiliyoruz. Yapay seçilim zaten hoşumuza giden özelliklerin çoğaltılması durumuydu. Şimdi bir okyanustaki besin zinciri verilmiş bize. Şu ilk bizim için nedir? Üretici. Bu birinci tüketici, şu ikinci tüketici, üçüncü tüketici, dördüncü tüketici. Bakın yukarı çıktıkça ne olmuş? Canlı sayısı azalmış, vücut büyüklüğü artmış. Yalnızca diyor, yalnızca hangileri yapılabilir? Üreticiden tüketiciye doğru vücut büyüklüğü artar demiş. Görüyorum bak, küçücük planktonlardan kocaman katil balinaya gittik. Üreticiden tüketiciye doğru canlı sayısı azaldı. Bakın ne kadar çok canlıyla başlıyorum. Sonra gide gide sayı azalıyor. Besin zinciri üst basamaklara doğru aktarılan enerji miktarı. Enerjiyle ilgili size bir şey vermiş mi? Bak bence birçok öğrenci bunu aldı. Birçok öğrenci. Mesela şurada ne olsun? 1000 jül olsun. Buraya geliyor 100 jül oluyor. Buraya geliyor 10 jül oluyor. Buraya geliyor 1 jül oluyor. Buraya geliyor 0,1 jül oluyor. Enerji gitgide azalır. Ama bak bunu bize tabloda vermemiş. O yüzden ne oluyor cevap? A seçeneği oluyor.
Sıcaklıkla ilgili neler söyleyebiliriz? Fotosentez hızına etki eden faktörlerdendi bu da. Sıcaklığın en aktif olduğu, yani en güzel olduğu aralık neydi? 25 ile 30 derece Celsius arası ideal sıcaklık dedik. Enzimler en iyi burada çalışır demişim. Bilim insanları farklı sıcaklık seviyesine sahip plakların üzerinde ipliksi yeşil algler. Yeşil algler ne yapıyor arkadaşlar? Neydi bunlar? Üretici canlıydı. Homojen bir şekilde dağıtmışlar. Bu hayvanların oksijenli solunum yapan bakterilerin de dağılımlarını gösteriyorlar. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi cevabımız A seçeneği ama neden A seçeneği? 20 ile 30 derece Celsius arasında maksimum verim yok mu? Maksimum verim. Burada en iyi fotosentez olur. Oksijen miktarı çok. Buraya geldiğimde bak 0'dan 20'ye doğru artması gerekirken azaltmış. Olmaz. Enzimler soğukta çalışmaz. Yani istediğimiz hızda çalışmaz. Böyle tuhaf bir dağılımın olması söz konusu değil. Bak burada da 0 derece, burada da 0 derece. Bu ikisinin arasındaki fark ne ki burada azken burada çok. Ya da böyle düzenli bir şekilde dağılım göstermez. Çünkü fotosentez dediğimiz şey 20 ile 30 arasında, değil mi? Şuralarda maksimum verimi göstermesi gerekirdi. Geldik fermentasyona. Fermentasyon neydi arkadaşlar? İki çeşitti. Bir tanesi besinin alınıp etil alkol üretilmesi. Bu etil alkol sonucunda karbondioksit ve 2 ATP olan enerjimiz çıkıyor. Bir diğerinde de besini alıyoruz. Laktik asit fermentasyonu yapıyoruz. Ama burada ne yok? Karbondioksit gazı yok. Şimdi burada benim balonum şişmiş. Balonum şiştiğine göre bu balonu şişiren gaz nedir arkadaşlar? Karbondioksit gazıdır. Yani etil alkol fermentasyonu vardır. Maya mantarının yapmış olduğu laktik asit fermentasyonu sonucu çıkan gaz balonun şişmesine neden olmuş. Laktik asit fermentasyonu karbondioksit gazı çıkmaz, gitti. Balonu şişiren gaz karbondioksit olup etil alkol fermentasyonu ile çıkmıştır. Evet, etil alkol fermentasyonunda karbondioksit vardı. Balonun şişmesi için fiziksel bir değişim olması gerekir. Hayır, burada ne var arkadaşlar? <clears throat> Kimyasal bir tepkime var. Bu olay sonucu açığa çıkan enerji miktarı oksijenli solunuma göre fazla. Hayır kız, burada 2 ATP çıkar. Oksijenli solunumda 38 ATP çıkar. Gitti. Cevap Bolu. Şimdi karbon döngüsüyle ilgili, döngülerle ilgili arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı bir tane soru soracak. Hangisi yanlıştır demiş.
Birinci olay yanmadır ve solunum sonucu atmosfere karbondioksit gazı salınır demiş. Şimdi birinci olaya baktığımızda bakın yanma. Yanma ve yanma, solunum, solunum demişim. Ya, solunum ve yanma olayları sonucu ne olur? Karbondioksit gazı çıkar. Bu da atmosfere verilir. Ama dördüncü olay nedir arkadaşlar? Bir bitkinin fotosentez gerçekleştirmesidir. Atmosferdeki karbondioksit miktarının azaldığı bir durumdur. İkinci olay fotosentezdir. Hayır, ikinci olay solunumdur. Bunun sonucunda atmosfere karbondioksit gazı demiş. Yayılır. Karbondioksit gazı yayılır ancak fotosentez olayı sonucunda yayılmaz. Bu bir solunum olayı sonucunda yayılır. 3 numaralı olay solunumdur. Sonucunda atmosfere karbondioksit salınır. Doğru. 4 numaralı olay fotosentezdir. Sonucunda atmosferdeki karbondioksit miktarı oranı azalır demiş. Fotosentezde biz ne yapıyorduk? Karbondioksiti azaltıp oksijeni arttırmaya yönelik bir çalışma yapardık. Geldik hemen. Aslında çok kolay bir soru ama ben burada birkaç bir şey açıklamak istedim. Aşağıdaki şekilde dünyanın güneş etrafındaki hareketi sırasında aldığı konum ve bu konumdayken dünya üzerinde bazı noktalarda yaşanan gece gündüz süreleri verilmiş. Şimdi bakın bana burada 21 Aralık verilmiş. 21 Aralık'ta ben ne yaşıyorum kuzey yarımkürede? Kış. Kışın yaşandığı yerde ne olur? En uzun gece yaşanır. Güney yarımkürede ne yaşıyorum arkadaşlar? Yaz. Yazın olduğu yerde ne yaşanır? En uzun gündüz yaşanır. Peki ben kutup noktasından başlayıp böyle güneye doğru gidersem ne olur arkadaşlar? Gece gündüz süresi arasındaki farkın artması gerekir. Çünkü kutup noktalarında ne oluyordu? 6 ay gece 6 ay gündüz oluyordu. Buna göre 21 Mart tarihinde harflendirilmiş noktalarda yaşanan gece gündüz süresi. Hiçbir şey sormuyor aslında soru. Ekinoksu soruyor. Ekinoks neydi arkadaşlar? Gece gündüz eşitliğiydi. Bu yüzden cevabımız C seçeneği oluyor. Geldik rüzgara. Rüzgar neydi arkadaşlar? Yüksek basınç bölgesinden alçak basınç bölgesine doğru gerçekleşen bir hava akımı değil miydi? Yüksek basınç bölgesinde hava soğuk, alçak basınç bölgesinde hava sıcaktı. İki nokta arasındaki sıcaklık farkı artarsa rüzgarın şiddeti de artıyor. Şimdi bana burada K bölgesinde bir tane buz vermiş. Ben her bir buzun değerini 5 derece diyeyim dedim. Tamam mı? Ondan sonra burada 16 derece. Buzun miktarı arttıkça soğukluk artacak. O yüzden ben ne yaptım? Bir tane buza 5 derece dedim. Tamam mı? Ay 5 burada bir eksi 5 gibi oldu. Ha. Bir tane buza burada 5 dedim. Buraya da iki tane buzun olduğu yerde 0 derece dedim. İki nokta arasındaki sıcaklık farkının artması rüzgarın şiddetini arttıracak. Tamam mı? Bundan dolayı da burada bizim bu rüzgar tulumumuz var ya, çorabımız, rüzgar tulumumuz. Bunun da şiddete bağlı olarak dikliği artıyor. Tamam mı? Bu ne kadar dik durursa o kadar şiddetli rüzgar var demektir. Buranın bağımsız değişkeni de iki nokta arasındaki sıcaklık farkından kaynaklanıyor arkadaşlar. Şimdi katı basıncı neydi? Katı basıncı dediğimiz şey P eşittir G bölü S değil miydi? G dediğimiz şey ağırlıktı.
S dediğimiz şey yüzey alanıydı. Hangisinin biri olamaz demiş. Katı basıncının yüzeye etki eden dik kuvvet ve temas alanına bağlıdır. Bir öğrenci katı basıncının bağlı olduğu değişkenleri gözlemlemek adına özdeş küpler ve kum havuzu hazırladı. Buna göre aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilen deney düzeneklerinin amacına ulaşabilmesi için kuracağı kontrollü deneylerden biri olamaz demiş. Şimdi arkadaşlar ben A seçeneğinde ne yapmışım? 3G bölü 3S, yani her bir küpün kendi ağırlığına G, şu yüzey alanına da S dedim. Tamam, küp olduğu için zaten her taraftaki yüzey alanı eşit olması gerekiyor. 3G bölü 3S'den P, 3G bölü S'den 3P. O zaman ben burada ne diyeceğim? Buranın bağımsız değişkeni ne arkadaşlar? Yüzey alanı, ağırlık sabit. Buraya bakıyorum. Burada yüzey alanı sabit, ağırlık değişken. Buranın bağımsız değişkeni ağırlık. Buraya bakıyorum. Yüzey alanı bak burada da bir tane var. Demek ki o zaman buranın bağımsız değişkeni nedir? Yüzey alanı. Ama ben buraya baktığımda hem ağırlık artmış hem yüzey alanı artmış ve basınç sabit kalmış. Ağırlık ve yüzey alanı eşit oranda artarsa basınç değişmez. Burada ben basıncın ağırlığın etkisi ya da yüzey alanı etkisini gözlemleyemiyorum. Her ikisinin aynı anda artması basıncın değiştirmediğini gösteriyor bize. Aşağıdaki kaplarda aynı yükseklikte saf sıvılar bulunmaktadır. Sıvı basıncı neydi arkadaşlar? Derinlik arttıkça basınç artardı. Ya da yoğunluk arttıkça da basınç artabilirdi. Bana burada eşit seviyede ne verilmiş? Su verilmiş. İçerisindeki yoğunlukları da aynı ve yükseklikler de aynı. O zaman hem A kabında hem B kabında basınç eşit. Ben bunların birine A, birine B demek istedim. O zaman ben ne diyorum? Kabın şeklinin sıvı basıncına bir etkisi yoktur tespitini burada yapabilirim. Şimdi bakalım. Kap tabanındaki sıvı basınçları eşittir. Evet. Bakın burada hesapladım. 2P'ye 2P çıktı. Çünkü yükseklikleri aynı, yoğunlukları da aynı. Kaptaki sıvı kütleleri farklı olduğu için tabandaki sıvı basınçları farklıdır demiş. Şimdi arkadaşlar ben burada sıvı miktarı ilişkisine bakmayacağım. Ne kadar çok sıvı koyduğum önemli değil. Benim için burada önemli olan şey birisi derinlik, birisi de yoğunluk. Derinlikler aynı, yoğunluklar aynı. O zaman bu ikinci ifade kabul edilemez. Bu düzenekte sıvı basıncının kabın şekline bağlı olmadığı tespit edilir. Evet, kap şekilleri farklı ama basınçlar aynı. Bunun sebebi ne? Çünkü yoğunluk ve derinlik aynı. Cevap ne oluyor? C seçeneği. Geldim bir eğik düzleme. Eğik düzlemde ne vardı arkadaşlar? Genellikle kuvvetten kazanç vardı. Eğik düzlemde yol arttıkça kuvvet kazancının arttığını unutmamamız gerekiyor. Tamam mı? Biz burada aynı sandıkları kullanıyoruz. Burada iki sandık kullanmışım. Ben her bir sandığın değerini 30 Newton dedim. Buraya da bir 30 Newton verdim. 60 Newton'luk yükü 30 Newton'la dengelemişim. Demek ki ben burada arkadaşlar iki katlık bir kuvvet kazancı uyguluyorum. Buna göre bu düzeneklerle ilgili hangisi yanlıştır demiş. Düzenek birleşik makine örneğidir. Ne almış? Bir tane eğik düzlem var. Bir tane sabit makara var. Tamam, bu bizim için bir birleşik makine.
Eğik düzlem 2 kat kuvvet kazancı sağlamıştır. 2 tane sandık var. 2 tane sandığı bir tane sandıkla dengelediğimiz için o zaman burada 2 kat kuvvet kazancından söz edebiliriz. Eğik düzlemin yüksekliği 5 cm, uzunluğu 10 cm olmalıdır demiş. Onu 5'e böldüğünüz zaman kuvvet kazancı ne çıkıyor arkadaşlar? 2 çıkıyor. Evet, bu da olabilir. 2 numaralı ipte oluşan gerilme kuvveti 1 numaralı ipte oluşan gerilme kuvvetinden fazladır demiş. Biz arkadaşlar burada eğik düzleme yatırmışız değil mi? Burada 2'de. Eğik düzleme yatırdığımız yerde kuvvetten kazanç yok mu? Sen bunu ne yapıyorsun? Bak burada 30 ile çekiyorsun bunu. Ve buradaki gerilim ondan fazla olmuyor. Eğik düzlem var, kuvvet kazancı var. Geldik Arşimet amcamıza. Arşimet ne diyor? Bana bir destek noktası verin. Çok küçük bir kuvvetle dünyayı yerinden oynatayım. Biz şimdi kaldıraçlarda ne diyorduk? Destek. Desteğe kim yakın olursa onun kaybetmesi gerekiyordu. Ben burada kuvvet kolunu 1, 2, 3, 4 birim çizdim. Yükü 1, 2 birim çizdim. Tamam mı? 2 birim uzaklığa koydum. O zaman ben ne yaptım arkadaşlar? 2 birime 4 birime 2 birim. Benim şu anki çizdiğim şu düzenekte 4 bölü 2'den ne geliyor? 2 kat kuvvet kazancı geliyor. Tamam mı? Bu 2 kat kuvvet kazancı uyguluyorum. Yani az bir kuvvet uyguluyorum. Ne kadar çok destek noktasından kuvveti kaçırırsanız o kadar kuvvetten kazanç elde edeceksiniz. Araya gelmiş, tekrardan ne olacak? Asit çıkacak. L ve M uygulamaları farklı kapta karıştırılıyormuş. Asit ve baz bir arada karıştırılıyor. Ne oluşuyor? Tuz ve su oluşuyor. Biz bu olayı ne diyoruz? Bir nötralleşme tepkimesi diyoruz. Değil mi? Buna göre bu uygulamalar sonucu aşağıda verilenlerden hangisi gerçekleşmez demiş. Birinci uygulama sonucu L maddesinin pH değeri K maddesine eşit olur demiş. Arkadaşlar şimdi biz birinci uygulamada L maddesinin pH'ına baktığımızda ne çıkıyor? 8. Ben bunu yarıya indirdim diye 4 mü olmak zorunda? Madde miktarının azalması ya da çoğalması pH'ı değiştirmez sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki kapta özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılmış. Hemen bir ısıtıcı çizdim. 5 dakika boyunca ısı verdim. Ne oldu? Bakın kütle miktarlarım aynı. 0,5 bu da. Şimdi ben buraya 30'dan 40'a gelmişim. Ne oluyor arkadaşlar? 10 derece artmış. Burada 14 derece, burada 22 derece artmış bizim için. 2 ve 3. kapta öz ısılar aynı. Birinci ve ikinci kapın kütlesi eşittir. İkinci ve üçün aynı tür olduğu biliniyormuş. Bak aynı türse o zaman öz ısıları aynı demektir. Hangisi yanlıştır? Sıvıların öz ısıları arasındaki ilişki. Öz ısısı küçük olan madde ne yapacak arkadaşlar? Burada sıcaklığı hızlı bir şekilde artış göstermesi gerekiyor. Ondan sonra biz burada o zaman En az sıcaklık artışı gösteren arkadaşa öz ısısı en büyüktür diyoruz. Yani 1 ve burada madde miktarlarının da etkisine bakarak, aradaki farka da bakarak 2 ve 3'ün birbirine eşit olduğunu söyledik. Zaten şu adamlar bize ne demişti? Aynı cins demişti. Öz ısısı aynıdır. Yani madde miktarı da maddenin öz ısısını değiştirmez. Sıvıların kütlesi arasındaki ilişkiye bakacak olursak zaten şöyle, biz bunların ilk sıcaklıkları aynı, son sıcaklıklarına baktığımızda ve öz ısılarının da aynı olanları kıyasladığımızda ne oluyor arkadaşlar? Burada 3'ün kütlesinin en az olduğunu buluyoruz. Yani 1 ve 2'nin kütlesi eşit, 3 bunlardan küçük olarak karşımıza çıkıyor. Aldıkları ısı miktarı eşittir. Bence pek çok öğrenci bunu yanlış yaptı. Bak diyor ki bana ne diyor? Özdeş ısıtıcı 5 dakika ısı veriyor dedim ben. Tamam. Mesela hepsi 50 jüllük ısı alıyor. Ama bu 50 jüllük ısının karşısında birisi 10 derece artıyor, birisi 14, birisi 22 derece artıyor. Tamam mı? Bu ne gibidir? Hepinize aynı dersi anlatıyorum. Hepiniz aynı bilgiyi duyuyorsunuz ama hepiniz o dersteki başarınız birbirinden farklı. Neden? Bu kişinin algılama, işte çalışma kapasitesine göre değişebiliyor. Bunlar da ısı alma kapasiteleri birbirlerinden farklı oluyor. Şimdi aşağıda saf K katısına ait bir tane grafik verilmiş. Burası ne bizim için? Katı. Burası katı sıvı. Burası bizim için sıvıdır. Grafikten yola çıkılarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz demiş. 5. dakikadan itibaren erime olayı maddenin kütlesini iki katına çıkarsa daha geç sürede biter demiş. 5. dakikadan itibaren madde ne yaptı arkadaşlar? Eridi. Madde miktarı erime süresini ne yapmayacak arkadaşlar? Burada değiştirmesi gerekecek. Şimdi 5. dakikada biten erime olayı maddenin kütlesini iki katına çıkarsa daha geç sürede biter demiş. <clears throat> Mesela şurada ne olmuş? 2 dakikada olmuş, değil mi? Ondan sonra ben bunu kütlesini mesela başlangıçta bu 5 gramdı. Ben bunu 10 gramı çıkarırsam 4 dakikada olacak. Doğru. K maddesinin erime sıcaklığı 25 derece Celsius'tur. Evet, sıcaklığın sabit kaldığı yer bizim için nedir? Bir hal değişimidir. Bu doğru. Madde 6. dakikada tek fiziksel halde. Evet, bakıyorum nasıl? Sıvı halde. 0 derece Celsius'te K maddesi hal değişim sıcaklığıdır demiş. 0 derecede sabit kalmamış, bu bir hal değişimi değildir arkadaşlar. Ne oluyor? Madde katı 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 olarak devam ediyor. Cevap Denizli. Evet, bu video çözümümüz diğerlerinden daha kısa sürdü. Hem süreden tasarruf etmiş olduk, hem de çözümlerini üzerine detaylı bir şekilde yazmış oldum. Eğer bu tarz içerikleri beğeniyorsanız arkadaşlar videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. LGS'ye çok az bir süre kaldı. Direnin gençler, sizi sevdiğimi asla unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.